Ha, güzel ferma verdi. Gel. Çile. Aferin sana.
Niye dokunmadın usta?
Gel kızım. Gel getir. Ya telefonu çıkartana kadar kalktı hemen. Gel kızım getir. Aferin sana. Gel. Ali sen ne kadar çökersen çök. Gel baba. Aferin sana. <coughs> Bugün sana lokantada yemek ısmarlayacağım.
Şimdi Sergen vurdu biliyor. Hep öyle alıştı ya. <laughs>
Baktı. Yine iyi attım ama.
Yeter ki sahibine getirsin.
Bırak kızım oraya. Bırak baba.
Ama çok güzel firma.
Aferin. Çok güzel ferma verdi evet. Ama şunu tutar mısın? Aferin kızım gel. Aferin sana. Aferin kızıma benim. Aferin sana. Aferin sana.
Alo. Linda çağır da.
Aferin kızıma benim.
O ötekini de belki bulur.
Aferin sana. Helal olsun be. Gel. Bak bak Rambo. Bak düştüğü yer burası. Aa köpeğin bulduğu yer orası. Versin Rambo'ya. Çok güzel ferma verdi.
Benden beş kişilik yemek söylüyorsun.
Ha?
Lokantaya gittiğimizde yemek söylüyorsun. Beş kişi, beş.
Kime? Linda'ya mı?
Herhalde. O da candır da bak.
Doğru değilsin. Çok güzel ferma verdi.
Sen ne diyorsun? Ya biz burada zirvelerde.
<laughs>